Merhaba arkadaşlar, Atiyenin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar tek renkli bir e, lifimiz var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu lifimizin e, kenar çalışmasını yapacağız inşallah hep beraber. E, gördüğünüz gibi taban lifimizi hazırladık. Ortadan başladık. Altı e, parça halinde e, tek tek parça yapmıyoruz bunu. Daha önceki videolarımı izle, izlediyseniz orada görmüş olacaksınız arkadaşlar. E, ortadan başlayıp e, dönerek taban lifimizi yaptık arkadaşlar. Ben kenar çalışmasını sizin için göstermek için bu tek bir dilimi bıraktım. Hep beraber yapalım isterseniz. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi burada e, tam bu dilimi bıraktım ben. Burada hani bilen arkadaşlarımız yine yapıyor, biliyor. Bilmeyen arkadaşlarımız açısından ben gösterme gereği duydum arkadaşlar. Burada e, bir tane zinciri çekiyorum. Hemen tığımın başına doladım ve bir fıstık ilerisine tığımı batırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. üç tane de zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve bunu hemen ters döndürüp bir tane pimpirik yapıyorum bu şekilde. Tekrar aynı şekilde aynı yere batıyorum arkadaşlar. Üçlü trabzan, iki, üç. Tekrar üç tane zincir çekip bir pimpirikle tekrar dönüyorum bu şekilde. Arkadaşlar burayı altı tane üçlü trabzanla dolgu yapacağım. Kiprik olması için lifimizin kenarının kipriği olması, güzel olması açısından hemen dibine tekrardan bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Dibine batıyorum. Yine aynı şekilde dibine üçlü trabzanla bir, iki, üç. üç tane zincir ve hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi ters döndürüp bu şekilde, evet, tekrar aynı şekilde dediğim gibi altı tane üçlü trabzanla dolgu yapıyorum arkadaşlar. iki, üç zincirle de geri dönüyorum. Kaç oldu? iki, dört, beş. Bir tane daha yapalım. Başına doluyorum ve hemen bir, iki, iki, üç. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Bir pimpirik daha yaptım. Bunu zincir çekmeden hemen buraya bir e, fıstık ilerisindeki bu boşluğa batıyorum arkadaşlar. Hemen çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Bir fıstık ilerisine. Bakınız arkadaşlar, bu şekilde battım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Üç tane zincirle bir pimpirik yapıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. Evet arkadaşlar. Üç tane zincir. Çok usul yapmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Evet. Tekrar aynı yere altı defa üçlü trabzanla ve üç zincirle dönüp pimpirik yapıyorum bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel kenar kipriğimiz bu şekilde olunca çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bir tane daha kaldı arkadaşlar. Aynı yere altı defa trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan ve üç tane zincirle tekrar ediyorum arkadaşlar. Çünkü e, bilmeyen arkadaşlarımız açısından gerçekten tekrar edici olmak çok güzel. Evet, karşıya bir fıstık ilerisine battım ve tekrar ipimin başına doluyorum. Üçlü trabzan yaptım. Üç tane zincir çekiyorum. Bir pimpirik yapıyorum. Tekrar dibine. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Buraya bitirene kadar gelelim arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Kenar e, kiprikleri, değişik kipriklerimiz var arkadaşlar. Ben e, sizler için çalışmalarını yapacağım inşallah. Çok güzel kipriklerimiz var. Yeni lif örmek isteyen arkadaşlarımız için gerçekten e, değişik modeller e, araştırmak gerçekten güzel arkadaşlar. Bir de yaptığımız life e, üstüne hangi çiçeği, bu tabanımızın üstüne hangi çiçeği yapıyorsak kenarına da e, kenar kipriğini de ona göre benzetirsek gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bakınız. Kipriklerimiz bu şekilde. Çok az kaldı. Bitirelim hep beraber.
Dibine tekrar dediğim gibi üçlü trabzan. Evet, altı tane olmuş. Hemen karşıya bu şekilde diğer fıstığımıza da birini bir, ikisini bir. Pardon arkadaşlar. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir tane pimpirik daha yaptım. Dediğim gibi aynı noktaya altı defa üçlü trabzanla dolgu yapıyoruz arkadaşlar. Bakınız. Bu şekilde dolgumuzu yapalım. Evet. altı defa dolgu yaptım. iki üç zincirde çekiyorum ve dönüş yaptım. altı oldu arkadaşlar. Buraya da daha önceden yapmıştım. Evet, tam buraya batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taban lifimizin kenarı bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, isterseniz tabii ki bunun üzerini değişik e, çiçeklerle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. E, marul lif olarak da yapabilirsiniz. Tabii ki sonraki çalışmalarımızda e, sizlere göstereceğim inşallah değişik modelleri bu taban lifin üstüne e, uygulamak için yapacağız arkadaşlar. Uygulayacağız inşallah. E, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu da aktif hale getirelim ki benim yapmış olduğum e, el işlerimden haberdar olasınız açısından arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. E, izlemeye devam edin. Lütfen hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.